Kadıköy o videoyu dur bir bakalım ya, şunu bir izleyelim chat. Çitran mı var? Çitran niye var ya?
Çitrav yazdılar.
Baba döndü mü? Aha. Bir bakarız.
Görüntüleme yok diyor. He, güncelledi.
Tamam abi bakarız. Okey. 14, 9, 10. 35 dakikaya buradayım beyler.
Biz bir şeyler yaparken
35 dakika sonra ne oynayacağız?
Bakarız dur duruma göre.
2014'tü. Ekin adı
Şimdi bu olay çok önemli bir olay.
YouTube'da sene 2014'tü. Ekin adında bir adam o dönemin en popüler ismi olma yolunda ilerliyordu.
Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Ekin. Ben de Melih.
Ekin bizim kardeş kanallarımızdan Vivox TV'nin sahibi.
Şimdi arkadaşlar Enes benim evime gelmiş vlog çekiyor. Ve benim gözlüğümü takıyor. Bak bir dakika bak. Hem benim evimdesin hem benim gözlüğümü takıyorsun, olmaz bak.
Bu adamı tanımıyorsanız o bir zamanların YouTube'unun en büyük isimlerindendi.
Evet.
Ben tekrardan söylüyorum. Bu adam o dönemde daha devam etseydi birçok YouTuber'ı geçerdi bu arada. Çok fenaydı çünkü. Yani belki bilmeyenler vardır. Yani yetişmemiştir ama bu adama suikast düzenlendi de bu adam da hak etti amına koyayım şimdi, anladın mı? Neler neler Harbiden.
O hak etti, orası ayrı.
Millet herkes yok. Pardon yanlış oldu. Herkese selam arkadaşlar.
Bugün tanıdığınız en büyük isimleri çoktan geride bırakmıştı.
Lan Ruhi Çenet de yakındı bir de ya.
İşte o pajaraydı doğuşka.
Bu Emin. Ekin'in senelerdir yanında olan en yakın arkadaşlarından birisi.
Aha.
Tarih ise 5 Eylül 2015. YouTube'a öğlen 11 sularında bir video yüklemeye karar verdi.
Oğlum bizim Mami'ye benziyor ya Emin.
Ekin çevresindeki insanları, arkadaşlarını çıkarları uğruna kullanan bir insan. Mesela beni ve İbrahim'i hizmetçi köle gibi kullandı.
Buluşmaya 4 lira geldik gitsem
200 liraya tatil yaparım amına koyayım.
500 lira bana kalır. 500 liradan tatil yaparım.
10 bin lira için sen şimdi bir 200 bin tane hayranım var, 200 bin kişinin arasına söveyim dersen harbiden çok ayıp ya.
Turgut ya bunu çakarsa o uyanık biri.
Çaktırmıyorum işte, faturasını göstereceğim oğlum.
Ruhi'den para alacaksın mı? Ondan da fazla alacaksın.
Hiç demiş lira
Ekin o dönemde bu konuşmayı yaptığı sıralarda başına geleceklerden habersizdi.
Hani ilk defa beni böyle göreceksiniz. Hayatımda ilk defa bir şeyi bu kadar çok istedim. İlk defa birçok şeyden vazgeçtim. Ha, para umurumda değil. 5 milyar, 10 milyar boşa gitsin.
Ve Türk internetinin gördüğü en büyük batışı yaşayacaktı.
Ama olsun yani, buradan ayrılmayın, burada kalayım, bu işi yapayım.
Ve iş işten geçmişti. Artık hiçbir geri dönüş yolu yoktu.
Travis Scott
Dostun yanında para minnacık şu kadarcık bir değer taşır yani. Öyle diyeyim.
Bundan sonra Ekin'le olan ilişkimiz çok farklı olacak eğer olursa.
Evet, batışının başlangıcı buydu. Ancak asıl sebebi başkaydı. Ekin 2016 sonundan itibaren büyük mental krizlere girecek ve 4 ay içinde Hizbut Tahrir adında dünyada birçok ülkede yasaklı olan değişik bir İslam örgütünün ideolojisini benimseyecekti.
O ne ya?
O ne ya?
Sen stun mı yedin?
Cumhuriyet ve Atatürk düşmanına dönüşecekti.
Ve ben de bir Müslüman. Bu toprakların üzerinde Allah'ın sözünün geçmesini istiyorum. Çünkü burası benim topraklarım.
Ekin Soyak bot. Yaz.
Aa ben bunu hatırlıyorum bu videoyu. Hatırladın mı bu videoyu?
Sözünün geçmesini istiyorum. Çünkü burası benim topraklarım.
Ekin Soyak bot.
Herkes böyle yayın açıp şey diyordu ya. Bot.
Yaz.
Bot.
Bot bot
bot bot.
Bir şey diyemez. Bu laiklik ve demokrasi sizin savunduğunuz bir şey bu. Benim savunduğum değil. Demokrasiyi savunmuyorum.
Hadi bakalım dur mu? Neymiş bu olayı ya harbi?
Video gerçekten çok karmaşık. Bir YouTube tarafı var, drama tarafı var, YouTube'da büyüme tarafı var, bir de din tarafı var. O yüzden 4-5 farklı yer var. Yaparken inanılmaz uğraştırdı. Hem özür diliyorum çok uzun süre sonra geldiği için.
Kabul edildi.
Hem de umarım beğenirsiniz diyorum. Eğer hoşunuza giderse çıkmadan beğeni atmayı lütfen unutmayın efendim. İyi seyirler. Hesaptik tüm dijital
Baba dur bir gözünü seveyim charmquell ya.
kodunu kullanabilirsiniz.
Aa
Bu videonun yeri bende ayrı çünkü mesela Kürşat'ın hikayesinin başladığı bu nokta benim de ortaokulum olan Beyhan Gencay Ortaokulu. Ayrıca Ekin ve Kürşat bilmiyorsanız eğer Antakyalılar. Mesela başlangıçta koyduğum şu videodaki kişi Emirhan, benim yıllardır en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Yani bu adamlar benim arka sokağımda yaşıyorlar ve yürüdüğüm sokaklarda bu videoları çekiyorlardı. Ayrıca yaptıkları videolar o dönemde bana da ilham olmuştu. Babamın bir Sony kamerası vardı, onu alıp biz de YouTuber olmaya çalışıyorduk o dönemde. Hatta YouTube'a ilk başlama hikayem de aslında bu sayılıyor. Size bunu anlatmamın sebebi bu hikayenin tam göbeğinde olmam. Ve işte her şey bu ortaokulun çıkış kapısında başlamıştı.
Hadi bakalım.
2005 senesinin dönem başlangıcında Ekin Nizamettin Özkan adındaki bu okulda okuyordu. Çıkıştaysa yeni kayıt edildiği servis arabasına bindi. Sonrasında bu servis Beyhan Gence'ye uğrayarak Kürşat'ı aldı. Tesadüf eseri bu ikili yan yana oturdular ve işte tam da böyle tanıştılar. Geçen günlerde de çok iyi arkadaş oldular. Bir süre sonra artık eve gittiklerinde de internet üzerinden görüşüyorlardı.
Bu ne ya?
Hatta bakın şu an ekranda gördüğünüz bu fotoğraf ilk görüşmelerine ait. Sonra da hafta sonları beraber dışarı çıkıp kaykay öğrendiler. Seneler boyu yaptıkları bu etkinliği de internete yüklediler. Ekin o dönemde After Effects gibi programları çok seviyordu. İnanılmaz bir ilgisi vardı. Geçen yıllarda kendini geliştirmiş, çoğunuzun bilmediği bu kanalda öğretici içerikler de üretmişti. Bakın mesela burada kendine Aduket
Ulan bu zamanlarda bu yapılıyor muydu?
Montajı yapıyor. İşte seneler böyle geçti. 2011 civarında bir gün otururken oğlum acaba biz bir skeç videosu falan mı üretsek diyerek amatör senaryolar üzerine çalışmaya başladılar. Ancak bunu ilk önce YouTube'da yayınlamadılar. Çünkü o dönemlerde ana platform hala Facebook'tu. Orada bir sayfa kurarak Ekin'in LoL betasından beri kullandığı nickname olan Vivox'u isim yaptılar. İşte Vivox TV böyle doğdu. Geçen aylarda böyle skeçlerle devam etseler de akıllarına sürekli yeni fikirler geliyordu. Mesela Kürşat'ın o dönemde takip ettiği yabancı Kanallardan en sevdiği Vitali ismindeki bu adamdı. 2014 Dünya Kupası'nda sahaya atladı ve bunu bir şaka videosu olarak internete yükleyerek ünlendi.
Aha.
Ayrıca Vitali şaka videoları konseptini dünyada ilk ünlü eden isimlerdendi. İşte Kürşat 2012'li senelerde bundan etkilenmişti. Bir gün Ekin'le birlikte lan acaba bunu bir düşünsek mi dediler ve tam o noktada Türkiye'nin ilk şaka kanalı açılmış oldu. Vivox.
Vay.
Hatırladın beni. Baba.
Şu an böyle bir şaka yaptığını düşünsene.
Gibisinden falan bu sefer farklı bir kamera şakası çekeceğiz. Bu da iptal olmazsa inşallah.
Bizim saygıdeğer kameramanımız yeni şekli şukul yapmış, ayakkabı almış.
Önce Antakya'da ortaokul ve liselerde popüler olmaya başladılar.
Vururlar harbi.
Bu küçük şehirde herkes 3-5 bin aboneli videoları 5-10 bin izlenen bu minik kanalı biliyordu. Çünkü kulaktan kulağa herkes birbirine söylüyordu. Kısa bir süre içerisinde izlenmeleri biraz daha arttı. Sonra da İstanbul'da bizim çocukları fark eden Mediacraft ekibi onları davet ederek konuk etmek istedi. Hatta Kürşat o dönemde bu işten neredeyse hiç para kazanmıyorlar diye İstanbul'a gidememişti. Videolarda sadece Ekin'in olmasının sebebi işte tam olarak bu.
Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz.
Ana.
Ben Melih. Ben Cem.
Ben de Ekin.
Arkadaşlar eminim ki Ekin'i tanıyorsunuzdur ama tanımayanlar için Ekin'in kanalının ismi Vivox TV. Aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz kanalın linkini. Çok güzel kamera şakaları yapıyor.
Verilen bu fırsat sayesinde yükseldikçe yükseldiler. O dönemin en çok aboneli kanallarından birisine sahip oldular. 2015-16 senelerine gelirken Vivox TV 1 milyondan fazla aboneye ulaşacaktı ve o dönem izlenmeler konusunda eşi benzeri görülmemiş bir başarı yakalayacaktı. Neredeyse konuk gittikleri Mediacraft'ın gözde kanalı Oha Diyorum kadar izleniyorlardı. Onlar artık Türkiye'nin şakacı çocuklarıydı. Bu herkesin hafızasına böyle kazındı.
Hadi bakalım.
Bir gün Kürşat'la yine yabancı YouTube'da gezerken bir içerik görmüştü. Roman Atwood adında başka bir YouTuber ailesiyle vloglar yüklemeye başlamıştı. Bizimkiler de yallah dediler ve Ekin Soyak adındaki bu vlog kanalını kurdular. Evet, burada Ekin ön plandaydı ama neredeyse her vlogları Kürşat'laydı. Ekin gününü kayıt altına alıyor, 10 gibi eve giriyor, 2 saat edit yapıyor ve yüklüyordu. Tuvalete girdiği anlar hariç neredeyse her anını, hatta bazen tuvalete girdiği anını bile insanlarla paylaşıyordu. Bu ister istemez bir samimiyet doğurdu.
Benden bunu istiyor işte.
İzlenmeler yükseldi ve kısa sürede attığı videolar her gün 300 binden fazla izleniyordu. O dönemi çok iyi hatırlıyorum. İnsanlar 12'de Ekin'in atacağı bu vlogları bekliyor, birbiriyle yarışıyordu. Ve işte bu durum zamanla Soyak ailesi adındaki bu fan kitlesini doğurdu.
Aha, Soyak ailesi.
Size net bir şekilde söyleyebilirim ki Türk internetinin o döneme kadar gördüğü, hatta belki de günümüzde de geçerli en bağlı takipçi kitlesiydi bu. Ekin Soyak kimsenin yapamadığını yapmıştı. Çünkü gündelik olarak Ekin'i izlemek inanılmaz bir samimiyet yaratıyordu. Onu kendiniz gibi görüyordunuz ve çok seviyordunuz. İşte bu parlamayla birlikte yeni insanlarla tanıştı. Ruhi, Enes Batur, Kaya Giray, Turgut Ekim, Murat abi, Ağır
Oğlum Kaya Giray'a ne oldu amına koyayım ya? O da bıraktı ha.
Allah Allah. Bu 2016'daki YouTuber'larda bir şey oldu ya chat.
Mimar ve daha aklınıza kim geliyorsa hepsiyle tanıştı. Ruhi ile çok yakın arkadaş haline geldiler.
3 yıl önceymiş.
Ekin sık sık Ruhi'nin evinde kalmaya gidiyordu, birlikte gezip tozuyorlardı. İşler böyle gelişince Antalya'ya taşınma kararı aldılar. Çünkü o dönemde büyük YouTuber'ların hepsi Antalya'da yaşıyordu. Ama işte aldıkları bu karar batışın başlangıcıydı.
Hadi buyur.
Kürşat ve Ekin birlikte çıktıkları bu yolda ayrılmak üzerelerdi. Çünkü tam Antalya'ya gidecekleri hafta hiç olmadığı kadar büyük bir kavga ettiler. Bunun üzerine Ekin tek başına Antalya'ya taşındı. Orada yalnız kalmadı. İbrahim ve Emin adında bu iki arkadaşıyla aynı eve çıktılar. O dönemlerde yeni yeni para kazanmaya başlamıştı. Ama gördüğünüz gibi hala çok da iyi olmayan koşullarda yaşıyorlardı. Bu onda büyük bir hırs yarattı. İzlendikçe ünleniyor, ünlendikçe yeni YouTuber dostlarıyla tanışıyordu. Her gün Enes geliyor, yeni vloglar çekiyorlardı. Peki ya yanındaki arkadaşları? Ekin onlara Antalya'daki eve birlikte çıkarken bir söz vermişti. Onların da kanalları olacaktı ve içeriklerine katılarak onları da ünlü edeceklerdi. Ama bu plan hiçbir zaman olmadı. Aksine Ekin yavaş yavaş değişmeye başlamıştı. Yeni YouTuber arkadaşlarıyla o kadar iyi vakit geçiriyordu ki artık eski arkadaşlarını sallamıyordu. Hatta bazen onları zorbalıyordu. İşte tam bu dönemde Enes,
Oğlum bu hikaye bana Kemal'den tanıdık geliyor.
Ruhi, Murat abi ve daha bir iki isimle birlikte bir YouTuber buluşması yapmaya karar verdiler.
Kanka bu ne?
Anamı
Bu o döneme kadar yapılmış en büyük hayran
Şimdi bu kadar dolar mı?
Ya bilmiyorum.
Birisi yapsa.
buluşması olacaktı. Ekin dedi ki, beyler bu iş büyük olacak, mekanı ve güvenliği ben hallediyorum.
<laughs> Ananı sikeyim geldi o gün bak.
Herkes de bu durumu onaylayarak işin organizasyonunu Ekin'e devretti. İşler tıkırındaydı yani. Ertesi gün Ekin Counter Strike oynarken bir anda telefonla bildirim geldi. Enes Batur bu doğru mu yazmıştı.
Hadi buyur.
Evet, o video internete yüklenmişti.
Ekin çevresindeki insanları, arkadaşlarını çıkarları uğruna kullanan bir insan. Mesela beni ve İbrahim'i hizmetçi köle gibi kullandı.
Buluşmaya 4 tane güvenlik getirsem 100 liradan 400 lira, 500 lira bana kalır. 25 liradan tatil yaparım ama.
Turgut ya bunu çakarsa o uyanık biri.
Çaktırmıyorum işte, faturasını göstereceğim ama.
Ruhi'den para alacaksın mı? Ondan da fazla alacağım.
Hepsi de 300 lira ama.
Paranın kölesi olunmaz. Para senin kölen olsun. Sen niye paranın kölesi oluyorsun? O yüzden çok yanlış hamleler ya.
Vivox'ta yaptığı işlerden dolayı sevmiştim. O yüzden onunla tanışmıştım. O yüzden onu evimde ağırlamıştım. Beraber yemek yemiştik. Ben de bayağı kaldı Ekin. Sadece bir sefer değil, İstanbul'a ne zaman geldiyse kaldı bende. Bir hayal kırıklığıydı ama Emin Ekin'i kullandı, kitlesini aldı. Videoda bizim mağduriyetimizi belirtmiş, eyvallah. Ama bu Emin'i iyilik meleği yapmaz.
Doğru.
Çünkü Emin bunu bence kendi çıkarları için yaptı.
Yaptığı suç değil mi hocam Emin'in?
Ekin de bundan sonra
Oğlum yaptığı bu arada şöyle. Bak Ekin Soyak Hatalı. Ama adamın yaptığı ses kaydı almış. Bir şeyler söylemesi için bir şeyler söylemiş. İşte soru sormuş. Bilerek kaydı almış. O da çok kötü bir şey bu arada lan.
Aramda olan ilişki hiçbir zaman
Abi mesela ben zamanında sizi kaydettim. Bozar mı?
Evet, sıkıntı yok.
eskisi gibi olmayacak.
İyi tamam.
Diğer YouTuber'lara da Ekin'e karşı uyarıyorum. Ekin'le arkadaşlık etmeyin.
Her şeye sahip oluyor ama bir tek dostu yok.
Amına koyayım ya.
Bence iğrenç bir yaşam. Çok
Bunu YouTube Türkiye'nin gördüğü en büyük batış hikayesi olarak düşünebilirsiniz. Dolandırıcı bir YouTuber mı? Hayır, öyle olmadı. Aksine mesela Ruhi Çenet, Ekin'in bu yaptığının aslında bir komisyon olduğunu söyledi. Enes kırılmıştı. Arkadaşlığını bitirdi. Kaya Giray ve diğer tanıştığı tüm YouTuber'lar bir daha Ekin'le görünmedi. Bunlar bir kenara. Ekin'in yaptığı en büyük ayıp vloglarını o gece geç saatlere kadar bekleyen, hayatının her anına tanık eden, ona para kazandıran, onu seven binlerce takipçisine ettiği küfürlerdi. Soyak ailesini demesi her şeyi değiştirmişti. Siz ne düşündünüz bu noktada bilemem ama takipçileri ikiye bölünmüştü. Kimisi ona oyun oynandığını söyleyip Soyak pes etmez tagı atıyor, kimisi de Ekin Soyer atıyordu. İşte yaşanan bu kaosun içinde Ekin umursamadan 3-4 ay boyunca içeriklerine devam etmeye çalıştı.
Ekin Soyer ne yapıyor?
Dalgalanan izlenmelerini sabit tutmak için yaptığı değişik içerikler artık kaldıramadığı bir yük haline geldi. Ve 2016'nın Eylül aylarında büyük bir depresyon dönemine girdi. İnternette sessizliğe gömüldü. Durun bir dakika. Aylar sonra bir hareketlilik var. Ekin Soyak bir video atmış gibi görünüyor.
Bu toprakları sizden daha çok sevdiğimi düşünüyorum.
Aha.
Tamam, o zaman bizim sözümüz geçecek burada. Ve ben de bir Müslüman. Bu toprakların üzerinde Allah'ın sözünün geçmesini istiyorum. Çünkü burası benim topraklarım. Bu laiklik ve demokrasi sizin savunduğunuz bir şey bu. Benim savunduğum değil. Demokrasiyi savunmuyorum.
Herkes o anda aynı soruyu sormuştu. Bu adama ne oldu? Yaşadığı bu büyük dramalar sonrasında boşluğa düştü ve beynini bir tarikat mı yıkadı? Hemen sonra araştırmaya başladım. Ekin Soyak, Köklü Değişim adındaki bu kuruluşta yer alıp defalarca burada içerik üretmiş gibi duruyor. Köklü Değişim'in ürettiği bu içerikleri de incelerseniz hilafetin yeniden kurulması hedefini benimsiyor. Laiklik, demokrasi ve milliyetçilik gibi kavramları reddedip hilafet istiyorlar. Bu söylemleriyle de Hizbut Tahrir'in ideolojisi olan hilafetçilik ile birebir örtüşüyorlar. Ekin Soyak da kendi söylemlerinde buna çok yakın ifadeler kullanıyor. Ayrıca biz kurduk dediği bu kanalda başka biri tarafından Türk devleti ve Atatürk ile ilgili düşmanlık da yapılıyor. Nasıl olduğu sorusunuysa direkt olarak olayı en iyi bilen kişiye sordum. Kendisine. Ekin Soyak muhtemelen inancı gereği bu videoya katılmak istemedi. Ama bana şunları söyledi. O durgun dönemde benim fikirlerimi birisi etkilemedi. Bir tarikat yoktu yani. Ergenliğimden beri hep bu durumu sorguluyordum. Sonrasında da Kur'an'ı ve birçok dini kaynağı okudum ve şu anki fikirlerime sahip oldum. Bu başta bana pek inandırıcı gelmese de sonrasında olayı doğrulayabilecek bir diğer isim olan Kürşat abiye gittim. O da Ekin Soyak'ın hep böyle bir adam olduğunu, hatta ara sıra bu tarz muhabbetler ettiklerini de söyledi.
Vay amına koyayım.
Bir tarikat olduğunu düşünmüyorum dedi. Tüm bu araştırmadan sonra bir şeyden eminim. Koca bir devir kapandı. O eski YouTuber'lardan galiba adam akıllı bir Ruhi Çenet kaldı. Ekin o dramadan sonra yoluna devam etse toplar mıydı bilemiyorum. Ama yaşadığı ve bize ters olan bu ideolojik değişimi onun son noktasıydı. O andan sonra artık eski sevdiğiniz vlogger Ekin değildi. Başka biriydi.
Ekin Soyak yerle bir olan bu YouTube kariyerinden sonra e-ticaretle uğraştı. Başaramadı. Sonrasında bir iki iş daha denedi ancak onlarda da sonuç aynıydı. Günümüzde YouTube üzerinde yabancı savaş kanallarını yönetiyor. Buralarda bir ekiple birlikte içerik paylaşımı yapıp her gün videolar üreterek para kazanıyor.
Ne alaka lan?
Kariyer gelişimi.
O ne ya? Evet abi mesela bak ben de tam bunu söyleyecektim ha. İdeolojisi başından beri böyle bir şeyse bu adamın soyunma cezalı kafa topu videosu var amına koyayım.
<laughs>
Harbi nasıl olabiliyor yani böyle bir şey, anladınız mı? Yani
O tarafa yatkın olabilir mi? Selamünaleyküm bu arada.
aleykümselam. Bu arada büyük ihtimalle charmquell şeylerden davadan falan bir şeyden korktuğu için büyük ihtimal videoyu koyamadı da daha burada YouTube gelirleriyle alakalı bir şeyler de söylüyordu videosunda ya. Mesela o video yok ama buluruz büyük ihtimalle bir yerlerde, derinliklerde vardır yani. Vay be. Çok garip lan böyle insanların böyle durup sonrasında böyle şeyler yapması. Charm söylesen haklı'yı araştırsın. Hı. Peki Soyer ne oldu? Bak,
Eray yok mu lan senin de birden böyle çıkman?
Aa video çıkmıyor harbi. Bu ne?
İzleyelim abi bak şimdi.
Kafayı kaldırayım derken arkadan yumruk.
<laughs> Eray benim bildiğim Ekin büyük bir trafik kazası geçiyor, günün sonunda düşünüyordu. Çok değişiyor, sonra tarikatla iletişime geçiyor. Onur. Adamın kendi arkadaşı söylüyor amına koyayım ya. Atatürk düşmanlığı yapıp nasıl ceza almıyor? Ya oğlum.
<laughs> Ne güzel soru ya bu.
Ya soru güzel de işte. Yani.
Düşünelim be.
Cevabı daha tehlikeli.
İnanılmaz ya. Allah. Yani akıl, Allah akıl fikir versin diyeceğim de yani.
Vardır sebebi.
Anladınız mı? Kime neye verecek yani? Bu adam versen olur. <laughs> Kapat abi kapat.